Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli, depremden zarar görmüş her yere eskisinden daha güzel ve yaşanabilir hale getirerek sahip çıkmak durumundayız dedi.
Doğduğu, doyduğu ve büyüdüğü köy, ilçe ve illerden koparak muhtelif şehirlerimize gitmek zorunda kalan vatandaşlarımızın uygun yerleşim yerlerini oluşturarak tekrar geri dönüşlerini sağlamak, anılarıyla buluşturmak, ihmal olmayan görevlerimiz arasındadır. Depremden zarar görmüş her yeri eskisinden daha güzel ve yaşanabilir hale getirerek sahip çıkmak durumundayız.
Partisinin Türkiye Büyük Millet Meclisi grup toplantısında konuşan Devlet Bahçeli muhalefetin tavrını eleştirdi. Türk milletinin cesaret ve sabırla depremin üstesinden geleceğine, yeni düvelin kurşun askeri olan zillete de asla müsaade etmeyeceğini vurguladı.
İnsanlarımıza yuva yapılmasına karşı çıkanlar, bahane üretenler, dedikodu yayanlar, akılları bulandırmak için tezgah kuranlar, milli ve manevi değerlerimize de karşı olan gayri ahlaki, gayri milli, gayri insani yüzlerdir. Bilinmelidir ki yaparsa Cumhur İttifakı yapar ve kesinlikle yapacaktır. Başarırsa Cumhur İttifakı başarır ve mutlaka başaracaktır. Türk milleti zelzelenin üstesinden cesaret ve sabırla gelecek, yedi düvelin kurşun askeri olan zillete de asla müsaade etmeyecektir.